Hastalıkların oluşması yıllar öncesinde hücre düzeyinde başlar. Ancak organ hasarı olduğunda bizim rutin check-up testlerimize yansır. Fakat artık hücre düzeyindeki testlerle biz hastalıkların hücre düzeyindeki değişimlerini saptayabiliyor ve yıllar öncesinden hastalık oluşumunun önüne geçebiliyoruz. Hücre düzeyinde yaptığımız testlerle oksidasyon, inflamasyon değişimlerini görebiliyoruz. Hatta DNA'da oluşan hasarı tespit edebiliyoruz. Aynı zamanda bağırsak geçirgenliği dediğimiz bağırsak epitel hücrelerindeki hasarlanmayı bulabiliyoruz ve bunu onarıp hastalıkların başlangıcı için kök neden olan bağırsağın ve mikrobiyotanın sağlıklı duruma gelmesini sağlayabiliyoruz. Hücresel check-up testlerimizde hücre içerisindeki mineralleri, hatta toksik metalleri ölçebiliyoruz. Toksik metaller hücreye zarar veren en önemli etkenlerdir ve maalesef hayatımızda, çevremizde çok fazla var. Ölçümlemelerde de bunu görüyoruz. Bunları tespit edip hücresel toksin temizliği artık mümkün olabiliyor. Ve bu testler sonrasında kişiye özel bir takım uygulamalarla birlikte yıllar sonra bizde gelişebilecek hastalıkların önüne geçebiliyoruz. Hatta oksidasyon, inflamasyon, toksik metal yükünün arındırılması, bağırsakların sağlığına kavuşturulması bizim hücre yaşlanmamızın da önüne geçen çok önemli faktörlerden.